Merhaba arkadaşlar, hepiniz Tarihkolik kanalına hoş geldiniz. Ben Ömer Hoca. Geçen iki videomuzda yerleşme ve devletleşme sürecinde Türkiye Selçuklusu ile alakalı kırk dört adet soru çözmüştük. Ee, bu videomuzda da yine yaklaşık yirmi bir yirmi iki tane soru çözüp e, bu üniteyi bitireceğiz. Ondan sonra da Beylikten Osmanlı Devleti'ne, e, Beylikten Osmanlı Devleti siyasetiyle alakalı e, sorularımızı çözmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Biraz ara oldu, bu bir iki hafta e, video atamadım. E, işte bir takım işlerden dolayı. Ancak yine e, gördüğünüz gibi karşınızdayız. Bu şekilde çalışmaya devam ediyoruz inşallah. E, dediğim gibi elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışıyorum. İnşallah da faydalı olur arkadaşlar. İsterseniz çok vakit kaybetmeden e, hemen başlayalım. Geçen dediğim gibi kırk dört tane soru çözmüştük. Şimdi kırk beşinci sorudan itibaren sorularımızı çözmeye başlayalım. Evet, kırk beşinci soruda Haçlıların başarıya ulaştığı tek sefer olan Kudüs'ün ele geçirdiği sefer aşağıdaki hangisidir? Yani Haçlılar e, işte Kudüs'ü ele geçirmişler. Bu Kudüs'ü ele geçirdiği e, sefer aşağıdaki hangisidir? A birinci Haçlı Seferi, B ikinci Haçlı Seferi, C üçüncü Haçlı Seferi, dört, D dördüncü Haçlı Seferi, E beşinci Haçlı Seferi. Evet arkadaşlar. Önemli biliyorsunuz. Kudüs din, e, Kudüs üç kutsal din içinde çok önemli bir şehir. Hem Müslümanlar için hem Hristiyanlar için hem Yahudiler için. E, ve işte Hristiyanların ilk kez Kudüs'ü ele geçirdiği sefer aşağıdaki hangisidir arkadaşlar? Evet. Evet, sorumuzun doğru cevabı birinci Haçlı Seferi olması lazım arkadaşlar. E, bin doksan iki yılında gerçekleşiyor. Birinci Haçlı Seferi'nde Kudüs e, ele geçirmiş oluyor. Birinci Haçlı Seferi'ne karşı koyan Türk İslam Devleti ve hükümdarı aşağıdaki hangisidir? A. birinci Mesut Anadolu Selçuklu Devleti. B. İmamettin Zengi Zengiler. C. Selahattin Eyyubi Eyyubiler. D. birinci Kılıç Arslan Anadolu Selçuklu Devleti. E. Süleyman Şah Anadolu Selçuklu Devleti. Evet, birinci Haçlı Seferi'nde Haçlılar hangi devletle savaşmış ve onunla beraber hangi hükümdar döneminde yaşanmış bu olay? Evet arkadaşlar, yine önemli bir soru. Bilmemiz gereken, özellikle A Y T çalışan arkadaşlarımız için, yine özellikle K P S S genel kültür çalışan arkadaşlarımız için önemli bilgiler bunlar arkadaşlar. Evet, sorumuzun doğru cevabı ne olması lazım arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabı birinci Kılıç Arslan olması lazım. Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yaşanmış bir sefer ve bu seferde maalesef başarısız oluyoruz ve Haçlılar Kudüs'ü ele geçirmiş oluyorlar arkadaşlar. Evet, birinci Haçlı Seferi sonucunda Haçlıların ele geçirdiği ve kontluklar e, kurulan yerlerden hangisi yer almaz? Yani birinci Haçlı Seferi'nde Haçlılar bir takım yerler ele geçirmiş ve burada kendilerine bağlı kontluklar, işte ne bileyim, e, derebeylikler tarzında e, oluşumlar meydana getirmişler. Bunların hangisi yer almaz? A. Urfa, B. Antakya, C. Yafa, D. Trablusşam, E. Diyarbakır. Evet.
Yine güzel bir soru tipi bence. Gerçi bu biraz A Y T'lik bilgiden çıkıyor. Biraz K P S S genel kültür e, çalışan arkadaşlara daha faydalı olur diye düşünüyorum. Sizce ne olması lazım arkadaşlar? Evet. Biraz aslında hani coğrafya bilgimiz varsa bu soruları yapabileceğimizi düşünüyorum. Ee, hemen hemen beş e, şık var. Bu beş şıktan dördü çok birbirine yakın. Bir tanesi biraz daha uzak onlara nazaran. Hangisi olması lazım arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabının Diyarbakır olması lazım. Şimdi Urfa, Antakya yani Hatay, Urfa yakın birbirine. Yafa, Trablusşam bunlar bugünkü işte Şam bölgesi yani şey e, özür dilerim Suriye bölgesinde yer alıyorlar. Ama Diyarbakır biraz daha farklı bir bölgede, işte daha nasıl diyelim onlara göre kuzeyde kalıyor. O yüzden doğru cevabımız Diyarbakır olması lazımdı arkadaşlar. Evet, kırk sekizinci soruya bakalım. İkinci Haçlı Seferi'nde Haçlılara karşı büyük başarılar gösteren ve onları Eskişehir yakınlarındaki Dorleon Havzası'nda mağlup eden Türk İslam Devleti hükümdarı aşağıdaki hangisidir? A. Zengiler İmamettin Zengi, B. Eyyubiler Selahattin Eyyubi, C. Celaleddin Harzemşah Harzemşahlar, D. Sultan Baybars Memlükler, E. birinci Mesud Anadolu Selçuklu Devleti. Evet, yine güzel bir soru tipi arkadaşlar. İkinci Haç Seferi'nde Dorleon Savaşı var. Dorleon Savaşı'nda e, Türk İslam Devleti hükümdarı kim? Hangi devlet? E, bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. bin yüz kırk yedi yılında gerçekleşiyor bu savaş. Bugünkü Eskişehir civarında yapılmış. Evet. Ne olması lazım arkadaşlar sorumuzun? Evet. Sorumuzun doğru cevabının birinci Mesud döneminde Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yaşadığını bilmemiz lazım arkadaşlar. Soru da dediğim gibi çok önemli bir soru. Ee, burada Haçlara karşı büyük başarılar göstermişiz ve e, Haçların nasıl diyelim Anadolu'da ilerleyişini biraz daha engellemişiz diyebiliriz. kırk dokuzuncu soruya bakalım. bin yüz seksen yedide Hıttin Savaşı'nda Kudüs'ü Hristiyanların elinden alan ve Kudüs Fatihi olarak anılan Türk İslam hükümdarı aşağıdaki hangisidir? Evet arkadaşlar, çok önemli bir soru ya da çok önemli bir bilgi. Soru demeyeyim de bilgi yani. Çünkü bilmemiz lazım. Ee, yani hem tarihi olarak bilmemiz lazım, hem ne bileyim genel kültür olarak da bilmemiz lazım. Kesinlikle bunu bilmemiz lazım arkadaşlar. A. Selahattin Eyyubi, B. Baybars, C. birinci Mesut, D. Kutuz, E. Melikşah. Evet, bin yüz seksen yedide Hıttin Savaşı'nda ne yapmış? Kudüs'ü Hristiyanların elinden almış ve Kudüs Fatihi olarak anılır. Evet arkadaşlar. Gerçi çok zorlanacağınızı tahmin etmiyorum. Çalışan arkadaşlar hemen zaten bu soruyu yapmıştır ama yine dediğim gibi genel kültür olarak kesinlikle bilmemiz lazım arkadaşlar soruyu. Evet. Sorumuzun doğru cevabının Selahaddin Eyyubi'den başkası olacağını herhalde kimse düşünmemiştir. O yüzden doğru cevap Selahaddin Eyyubi olması lazım arkadaşlar. ellinci soruya bakalım. Tarihi kaynaklarda amacından sapan Haçlı Seferi olarak bilinen sefer aşağıdakilerden hangisidir? A. birinci Haçlı Seferi, B. ikinci Haçlı Seferi, C. üçüncü Haçlı Seferi, D. dördüncü Haçlı Seferi, E. beşinci Haçlı Seferi. Evet. Tarihi kaynaklarda amacından sapan. Evet, Haçlı Seferi. Amacı neydi Haçlıların? Ee, hani biraz ipucu vereyim. Amacı Kudüs'ü ele geçirmekti değil mi? Ya da Müslümanların elinde bulunan Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmekti. Ancak bu amaçlarından sapmışlar. Ne yapmışlardı bu amaçlarından sapıp ne yapmışlardı onu bilmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı evet dördüncü Haçlı Seferi olması lazım. Biliyorsunuz dördüncü Haçlı Seferi'nde e, Katolikler yani Latinler e, bin iki yüz on dört yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam. E, ne yapıyorlardı? Geliyorlardı Bizans topraklarına. Bizans'ta bulunan iç karışıklıklardan faydalanıp burayı işgal ediyorlardı. Yani amacından sapıyorlardı. Evet. elli birinci soruya baktığımız zaman aşağıdaki hangisi Haçlı seferlerinin siyasi sonuçları arasında gösterilemez? Evet bakın siyasi sonuçları. Çünkü birçok sonucu var. A. Feodalitenin zayıflamasına sebep olmuştur. B. Türklerin batıdaki ilerleyişi duraklamıştır. C. İslam dünyası Moğol akınlarına karşı savunmasız kalmıştır. D. İstanbul'da Katolik Latin Krallığı kurulmuştur. E. Ortodoks Katolik ayrılığı artmıştır. Evet. Hangisi siyasi sonuçları arasında gösterilemez? Aslında hani çok bir bilgi bilmemize gerek yok. Mantıken de yapılabilecek bir soru. Hani siyaset, değil mi? Siyasi. Burada beş şıktan hangisi siyasi değil yani. Evet gençler ya da arkadaşlar diyelim. Evet arkadaşlar ne olması lazım? Evet sorumuzun doğru cevabının evet E şıkkı olması lazım. Çünkü işte feodalitenin zayıflaması yani bir derebeylik sisteminin zayıflaması, bu sistem işte siyasi bir yapı. Türklerin batıdaki ilerleyişi yani toprak alma ilerleyişimiz duraklamış. E bu da bir siyasi sonuç. İşte Moğol akınlarına karşı savunmasız kalmışız. Bu da bir siyasi sonuç. Katolik Latin Krallığı kurulmuş. E, krallık siyasi bir sonuç. Ancak Ortodoks Katolik ayrımının artması biraz daha dini bir sonuç gibi düşünebiliriz. Evet, aşağıdaki hangisi Haçlı Sefer'in ekonomik ve sosyal sonuçları arasında yer almaz? A. Akdeniz limanları önem kazanmıştır. B. İtalya'da bankerler sayesinde bankacılık gelişmiştir. C. Pusula, barut ve kağıt yapımını Haçlılar Müslümanlardan öğrenmişlerdir. D. Burjuva sınıfı güçlenmiştir. E. Birçok İslam toprağı Haçlılar tarafından tahrip edilerek zarar görmüştür. Evet.
Ne olması lazım arkadaşlar? Gerçi yine yapılabilecek soru diye bir tahmin ediyorum ama biraz zorlanabilir misiniz? Onu da emin değilim. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabının ne olması lazım? Sorumuzun doğru cevabının Ceyhan olması lazım. Çünkü pusula, barut, kağıt gibi şeyler daha çok kültürel e, unsurlar olduğu için o yüzden biz bunu kültürel sonuçlar arasında gösterebiliriz. Ancak diğerleri daha çok ekonomik. İşte liman, Akdeniz limanlarıyla beraber hani ne oluyor? E, buradan ekonomik gelir elde ediyorsunuz. E işte İtalya'da bankerler, e, bankerlik ya da bankacılık sistemi ekonomik bir durum. İşte burjuva, işte tica, e, tüccar sınıfı ortaya çıkıyor. İşte birçok İslam toprağı Haçlılar tarafından tahrip ediliyor. Yani ekonomik bir zarar var burada. Ancak pusula, barut, kağıt yapımı dediğim şeyler daha çok kültürel bir unsur olduğu için o yüzden doğru cevabımız C şıkkı olması lazım arkadaşlar. Gelelim elli üçüncü soruya. Aşağıdaki hangisi Haçlı seferlerinin dini sonuçları arasında gösterilemez? A. Ortodoks Katolik ayrımı derinleşmiştir. B. Mutlak krallıklar güçlenmeye başlamıştır. C. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerler geri alınamamıştır. D. Kilise ve din adamlarına duyulan güven azalmıştır. E. Skolastik düşünce önemini kaybetmeye başlamıştır. Evet. Yani özellikle soruları teker teker işte Haçlı seferlerinin sonuçlarını böyle bir e, kategori kategori olarak sorduk. Ama önemli sonuçları. E, yani çıkma potansiyeli de var. O yüzden bunları bilmemiz lazım arkadaşlar. Haçlı seferlerin dini sonuçlar arasında gösterilemez demiş. Yine mantığımızı kullanarak ya da biraz bilgilerimizi tazeleyerek yapabiliriz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabının ne olması lazım? Sorumuzun doğru cevabının evet sorumuzun doğru cevabının siyasi bir sonuç olan mutlak krallıkların güçlenmeye başlanması olması lazım. Diğerleri zaten dini. İşte Ortodoks Katolik bir mezhep, bunların ayrımı derinleşmiş. Hristiyanlarca kutsal kabul edilen yerler geri alınamamış, yine bir dini sonuç. Kiliseye ve din adamlarına duyulan güven azalmış, dini bir sonuç. Skolastik düşünce kilisenin getirdiği işte bu doğrular ya da kilisenin verdiği ya da kilisenin e, doğru kabul ettiği anlayışlar, bunlar da zarar görüyor. O yüzden e, burada mutlak krallıklar güçlenmeye başlamıştır. E, daha çok siyasi sonuçlar arasında gösterebiliriz. elli dördüncü soruya bakalım. Bakın yine güzel bir soru tipi. Tarihte, tarihe Haç seferleri olarak geçen bu seferlerden aşağıdaki hangisi de, hangi devletler yer almamıştır daha doğrusu? Evet, yani hangi devletler yer almaz? A. Rusya, B. İngiltere, C. Fransa, D. Almanya, E. Venedik. Evet. Yani Haç seferlerinde şu beş şıktan hangi devletin yer almadığını söyleyebiliriz. Evet. Evet arkadaşlar.
Evet, sorumuzun doğru cevabının herhalde biraz yapılabilir diye düşünüyorum mantıken ama sorumuzun doğru cevabının Rusya olması lazım. Çünkü Haç seferleri yaklaşık binli bin yüzlü yıllarda yaşanıyor. E, bin ve bin yüzlü yıllarda Rusya'nın çok da güçlü olduğunu, hatta Rusya'nın esamesini bile okumadığını biz biliyoruz. Daha çok e, nasıl diyelim e, prenslikler halinde yönetiliyorlar. E, ve o dönemde çok da güçlü bir yapıya sahip değiller. Ancak İngiltere Kral Kralı işte Aslan Yürekli Richard var, e, Fransa Kralı var, e, şimdi ismini hatırlayamadım. Alman Kralı var, e, Barbarossa, e, Venedikliler de aynı şekilde zaten bu e, şeyin başını çekiyor, se-, e, seferlerin başını çekiyor Katolikler olarak. Ancak Rusya'nın hiçbir şekilde sefere böyle büyük bir doğrudan katkısı yok arkadaşlar. Evet. Gelelim elli beşinci soruya. Aşağıdakilerden hangisi ikinci dönem Türk beylikleri arasında yer almaz? Evet, bak yine güzel bir soru tipi arkadaşlar. Biliyorsunuz birinci dönem Türk beylikleri var, bir de ikinci dönem Türk beylikleri var. İşte ikinci dönem Türk beylikleri arasında hangisi yer almıyor? A. Germiyanoğulları, B. Saltuklular, C. Karesioğulları, D. Ramazanoğulları, E. Karamanoğulları. Evet. Herhalde bunu yaparız diye düşünüyorum. Çünkü önceki videolarda da çözmüştük. Ayrıyeten biliyorsunuz benim bir e, bu şifreleme ile alakalı, kodlama ile alakalı, tarihi şifreleme ve tarihi kodlama ile alakalı bir video atmıştım. Orada da hani ifade etmiştim. Birinci dönem Türk beyliklerini şu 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 şekilde kodlayabiliriz diye. Eğer birinci dönem Türk beylikleri bilirsek zaten otomatikman e, bu cevabı da yapabiliriz. Evet, sorumuzun doğru cevabının ne olması lazım arkadaşlar? Sorumuzun doğru cevabının Saltuklular olması lazım. Hani hatırlarsanız birinci dönem Türk beyliklerini biz Sametçe diye kodlamıştık. Sametçesi neydi? S'si Saltuklar, A'sı Artuklar, M'si Mengücekliler, e, E'de bir şey yok. Yani orayı ifade etmek için yazmıştık. D'de Danışmentler ve Ç'de Çakabeyli olarak ifade etmişler arkadaşlar. Evet. elli altıncı soruya bakalım. Aşağıdaki iki dönem Türk beylikleri hangisi denizci beylikler arasında yer almaz? Bak bu da güzel bir soru. Yani kurulduğu yeri bilmemiz lazım tabii ki. E, bu arkadaşlar nerede kurulmuşlar ve temel geçim kaynakları nedir? İşte eğer kuruldukları yeri bilirsek zaten denizci bir beylik olmadığının da e, otomatikman e, mantığını yapabiliriz. A. Aydınoğulları, B. Saruhanoğulları, C. Menteşeoğulları, D. Karesioğulları, E. Dulkadiroğulları. Evet. Hangisi ikinci dönem Türk beylikleri arasında denizci beylikleri arasında yer almaz? Evet arkadaşlar. Yine güzel bir soru bence. Evet, sorumuzun doğru cevabı evet Dulkadiroğulları olması lazım. Çünkü Dulkadiroğulları Maraş ve civarında kurulduğu için e, Maraş'ta da e, yanlış hatırlamıyorsak <laughs> coğrafyamız da çok e, kötü değildir. E, deniz de olmadığı için otomatikman bu, bu beyliğin bir denizci beylik olduğunu söyleyemeyiz. Diğerleri zaten denizci bir beylik olarak söylenebilir. Evet. elli yedinci soruya bakacak olursak aşağıdaki ikinci dönem Türk beyliklerinden hangisi Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden beyliktir? Yine güzel bir e, soru. Önemli. Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiş. A. Karamanoğulları, B. Karesioğulları, C. Candaroğulları, D. Germiyanoğulları, E. Hamitoğulları. Evet.
Hangisi Türkçeyi resmi dil olarak kabul eden beyliktir? Dergahta bergahta herkes Türkçe konuşacak diye meşhur bir ferman yayınlamış. Kim bu fermanı yayınlayan? Hükümdar. Evet arkadaşlar. bin iki yüz yetmiş yedi yılında bu fermanı yayınlayan beyliğimiz Karamanoğulları, Karamanoğlu Mehmet Bey, işte dergahta bergahta her yerde herkes Türkçe konuşacak demiş ve burada Türkçeyi resmi dil olarak kabul etmiş. Evet arkadaşlar, gelelim elli sekizinci soruya. İkinci dönem Türk beyliklerinin kurulduğu yer ve eşleştirmelerden hangisi yanlış olarak verilmiştir? Evet, bakın çok güzel bir soru. Çünkü özellikle e, bu genel kültür K P S S çalışan arkadaşlara karşısına çıkma imkanı çok fazla oluyor. Ayrıyeten yine A Y T'de de çıkma imkanı var. O yüzden kesinlikle bu e, soru tipini e, görebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden dikkatli e, bakmak lazım. Şimdi ne diyor? A şıkkında Germiyanoğulları Kütahya ve çevresi. B. Karamanoğulları Konya ve çevresi. C. Ramazanoğulları Maraş ve çevresi. D. Menteşeoğulları Muğla ve çevresi. E. Karesioğulları Balıkesir ve çevresi. Evet arkadaşlar. Evet, ne diyoruz arkadaşlar? Evet. Aslında az önce soruları açıklarken ben aslında hani farkında olmadan cevap vermiş oldum. Niye? Çünkü C şıkkı Ramazanoğulları Maraş ve çevresinde değildi. Az önce söyledim zaten. Dulkadiroğulları Maraş ve çevresinde kurulmuştu. Ramazanoğulları nerede kurulmuş? Ramazanoğulları ise Adana ve Adana ve özür dilerim Adana ve çevresinde kurulmuş. O yüzden doğru cevabımız C şıkkı olması lazım arkadaşlar. Evet, elli dokuzuncu soruya bakalım. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik aşağıdaki hangisidir? Yani en çok uğraşan beylik derken sürekli işte ona, e, onun ne bileyim gaza ve cihat politikasına engel olan, işte sürekli arkasından vuran gibi bir beylik olduğunu düşünelim. A. Dulkadiroğulları, B. Karamanoğulları, C. Candaroğulları, D. Germiyanoğulları, E. Kadı Burhanettin Devleti. Evet. Osmanlı'yı en çok uğraştıran beylik aşağıdakilerden hangisidir? Çok önemli arkadaşlar yine. Ama bunu bilmemiz lazım. Ben derste anlatırken bunu bir atasözüyle söylüyorum. Ee, gerçi herkes hemen hemen o atasözünü bilir ama nereden geldiğini belki e, bilmiyor olabilir. Şimdi o atasözünü söyleyeceğim ama önce bir cevabı verelim. Evet. Sorumuzun doğru cevabı Evet, Karamanoğulları olması lazım. Yani Osmanlı her ne her ne kadar ya da her e, seferinde batıya doğru bir sefer gerçekleşirse Karamanoğulları bunu fırsat biliyor, arkasından vuruyor. Yani Osmanlı batıya bir sefere gidiyor, bunu fırsat bilen Karamanoğulları onun arkasından saldırıyor. O yüzden e, Anadolu'da şöyle bir e, atasözü ortaya çıkmış ya da öyle bir söz ortaya çıkmış. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu diye. E, Karaman'ın koyunu biliyorsunuz çok meşhurdur. Sonra çıkar oyunu da işte bu Osmanlı ile aslında işte ne bileyim e, öncesinde bir anlaşma yapıyor. Ben sana saldırmayacağım, arkandan vurmayacağım vesaire. Bunu yapıyor. Ancak gel gelelim Osmanlı her ne zaman e, işte batıya sefere gittiğinde arkasından e, bu oyunu bozuyor ya da yaptığı antlaşmayı bozuyor. O yüzden Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu bu atasözünden ya da bu sözden ya da bu durumdan ortaya çıktığını biz e, biliyoruz ya da e, öyle e, söyleniliyor, öyle diyelim. E, o yüzden bu şekilde de aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi gelelim altmışıncı soruya. Osmanoğulları resmen kurulmadan evvel aşağıdaki beyliklerin hangisine bağlı olarak kurulmuştur? Evet arkadaşlar, bakın e, çoğumuz belki bu nasıl diyelim durumu, durumu bilmiyoruz ama normalde bu resmi kaynaklarda da olsun ya da ne bileyim o dönemin kaynaklarında da olsun geçiyor. E, hatta e, özellikle işte K P S S'de tarih alan bilgisine çalışanlar, yani nasıl diyeyim öğretmenlik alan bilgisi e, sınavına çalışanlar bunu iyi bilirler tabii ki de. E, K P S S Genel Kültür Tarihi çalışan arkadaşlar belki farklı kaynaklarda görmüş olabilirler ama kesinlikle e, böyle bir durum var. O yüzden e, nasıl diyelim bu şekilde bir soruyla karşılaşırsanız yani şaşırmayın. O yüzden ben de burada bir, bu soruyu kullandım. Şimdi ilk önce bir soruyu okuyalım ya da şıkları okuyalım, sonra cevabı görelim. İşte ne dedik? Osmanlı, Osmanlı resmen kurulmadan evvel hangi devlete ya da hangi beyliğe bağlıymış? A. İskenderoğulları, B. Candaroğulları, C. Canikoğulları, D. Karesioğulları, E. Çobanoğulları. Evet. Gerçi burada süre vermeme gerek yok galiba. Çünkü çok dediğim gibi bilinmeyen bir soru olduğu için herhalde hemen isterseniz cevabı ben vereyim. Burada sorunun doğru cevabının Çobanoğulları olması lazım. E, Çobanoğulları Kastamonu ve bölgesinde kurulmuş bir uç beyliği. Hüsamettin Çoban önderliğinde kurulmuş. E, hatta Anadolu Selçuklu Devleti'nin önemli vezirlerinden biri Hüsamettin Çoban. E, ve ona işte Kastamonu bölgesi e, ve çevresi daha doğrusu bir yurt olarak veriliyor. Daha sonra işte e, Ertuğrul Bey önderliğindeki Kayı boyu ilk başta Çobanoğullarına bağlı olarak e, onların topraklarında yaşıyor. Daha sonra işte Hüsamettin Çoban önderliğindeki bu beylik zayıflamaya başlayınca Osmanlılar da bağımsız bir şekilde hareket etmeye başlıyor. Ama dediğim gibi Osmanoğulları ya da Osmanlı Beyliği diyelim e, kurulmadan evvel ilk başta bir Çobanoğullarına bağlı bir e, uç beyliği olarak da onlara bağlı bir e, durumda olduğunu da ifade edelim. Böyle bir durum var tarihi kaynaklarda. Hani böyle bir soruyla karşılaşırsanız şaşırmayın diyelim. Evet, gelelim altmış birinci soruya.
Çeyiz olarak Osmanlı'ya toprak veren beylik aşağıdakilerden hangisidir? Evet. Gerçi bunu beylikten devlete Osmanlı medeniyetini anlatırken de ya da Osmanlı siyasetini anlatırken de söyleyecektik ama burada da bir soru yazmışız. Ee, bize yani bize derken Osmanlı'ya daha doğrusu toprak veren beylik çeyiz olarak. A. Hamitoğulları, B. Germiyanoğulları, C. Saruhanoğulları, D. Candaroğulları, E. Karamanoğulları. Evet. Sorumuzun doğru cevabının ne olması lazım arkadaşlar? Bilen bilmiyorum var mıdır? Vardır diye düşünüyorum da. Evet. Sorumuzun doğru cevabı evet. Evet. Germiyan oğulları olması lazım arkadaşlar. Çeyiz olarak Osmanlı'ya toprak veren beylik Germiyan oğullarıdır arkadaşlar. Onu zaten beylikten devleti Osmanlı siyasetini anlatırken de ifade ederiz. Yine bir başka soru tipi Osmanlı'ya para karşılığında toprak ya da Osmanlı'nın para karşılığı toprak satın aldığı beylik aşağıdaki hangisidir? Tam tamına seksen bin altın karşılığında Osmanlı bu beyliğe para veriyor ve bu beyliğe para vererek bir takım topraklar alıyor. Ama hangi beylik peki bu? A. Hamitoğulları, B. Germiyanoğulları, C. Saruhanoğulları, D. Candaroğulları, E. Karamanoğulları. Evet. Evet arkadaşlar. Sorumuzun doğru cevabı. Evet, sorumuzun doğru cevabı Hamitoğulları olması lazım arkadaşlar. Evet, yani altmış birinci soruda çeyiz olarak Osmanlı'ya toprak veren beylik Hamitoğulları dedik. Şey, e, pardon Germiyanoğulları dedik. Para karşılığında da Osmanlı'ya toprak veren beylik ise e, Hamitoğulları olduğunu böylecik, böylelikle ifade etmiş olalım. Evet, gelelim son slaytımıza ve son sorularımıza. altmış üçüncü soruda Osmanlı'ya katılan ilk Anadolu Beyliği aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Evet, evet. Yine güzel bir soru arkadaşlar. A. İsfendiyaroğulları, B. Candaroğulları, E. Canikoğulları, D. Karesioğulları, E. Çobanoğulları. Evet. Osmanlı'ya katılan ilk Anadolu Beyliği. Evet arkadaşlar. Yine zaten kuruluş dönemini anlatırken bunları da yine anlatacağız. Ama bunlar hani Türkiye Selçuklu Eğitim o ünitesinin son konularında da biraz geçtiği için o yüzden buraya da kattık. Evet, sorumuzun doğru cevabının Karesioğulları olması lazım arkadaşlar. Osmanlı'ya katılan ilk Anadolu Beyliği oluyor arkadaşlar. Evet, altmış dördüncü soruya bakalım. Osmanlı'ya katılan son Anadolu Beyliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Ramazanoğulları, B. Dulkadiroğulları, C. Eretna Devleti, D. Kadır Burhanettin Devleti, E. Tekeoğulları. Evet. Osmanlı'ya katılan son Anadolu Beyliği.
Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabı evet Dulkadiroğulları olması lazım. Yavuz Sultan Selim zamanında bin beş yüz on beş yılındaki Turnadağ Savaşı ile beraber Osmanlı'ya katılan son Anadolu beyliğimiz olacak. Evet, gelelim son soruya. Türkiye Selçuklular döneminde yaşamış olan ve eserlerini sade bir Türkçe ile yazan Risaletün Nusiye adlı eserin sahibi aşağıdaki hangisidir? A. Yunus Emre, B. Sarı Saltuk, C. Tapduk Emre, D. Ahi Evran, E. Mevlana. Evet, Türkiye Selçuklular döneminde yaşamış, Türkiye Selçuklu döneminde yaşamış. Çok önemli bir insan, çok önemli bir alim, çok önemli bir derviş. Ee, ve eserlerini sade bir dille yazan Risaletün Nusiye adlı eserin sahibi kimdir? Evet, bunu biliyoruz ya da ben bildiğinizi düşünüyorum. Evet arkadaşlar, sorumuzun doğru cevabının ne olması lazım sizce? Evet, sorumuzun doğru cevabının ilim, ilim bilmektir, ilim kendini bilmektir, sen kendini bilmezsen yanice okumaktır sözlerinin sahibi olan Yunus Emre olması lazım arkadaşlar. Ee, evet, çok önemli bir biliyorsunuz alim, çok önemli bir derviş. Evet, böylelikle e, yerleşme ve devletleşme sürecindeki te-, Türkiye Selçuklusu ile alakalı toplamda altmış beş tane soru çözmüş, e, soru çözmüş olduk arkadaşlar. E, herhalde bu üniteyle alakalı bu kadar bir sorunun çözümünün yeterli olduğunu düşünüyorum ben. E, bundan sonraki işte süreçte Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuyla alakalı e, işte sorular çözmeye devam edeceğiz. E, bu şekilde dediğim gibi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ee, ne olur bu kanala destek vermeyi, işte abone olmayı falan e, unutmayın arkadaşlar. E, elimden geldiğince tabii ki yani boşluk vakit, vakti, vakitlerimde işte böyle videolar hazırlamaya çalışıyorum ya da böyle çalışmalar yapmaya, e, hazırlamaya çalışıyorum. E, benim hani tek amacım işte bu şekilde sizlere yardımcı olabilmek, e, bir alternatif e, sunabilmek sizlere. Ama yeter ki e, faydalı oluyorsak ne mutlu bize. Tabii ki yani işte hani klasik o abone olursanız hakikaten çok mutlu olurum. İşte ne bileyim e, yorum yaparsanız aynı şekilde, beğenirseniz aynı şekilde ama hani ben bir eğitimciyim arkadaşlar. Böyle bir YouTuber veya ne bileyim işte bir sosyal medya fenomeni değilim. Benim ya da öyle bir amacım da yok. Benim sadece amacım siz değerli öğrencilerime böyle katkılar sunabilmek. Eğer katkılar sunabiliyorsam benim için en önemli şey bu zaten. Yoksa hani aman işte şu kadar beğeni alsın, aman şu kadar abonem olsun diye bir hani uğraşım yok hakikaten. Tabii ki diyorum ya hani olursa ne mutlu ama olmasa da canınız sağ olsun arkadaşlar. Yeter ki sizlere faydalı olalım diyelim. Ee, kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ee, görüşmek üzere. Kolay gelsin diyelim.